Hanım ben
Bak benim alnım bak, ben senin gibi yalancı.
İşte bunların hepsinin sebebi ne biliyor musunuz? Burada kendimizi yırtıyoruz resmi nikah, resmi nikahtan sonra dini nikah diye. Bunların hepsinin sebebi bu. Önce resmi nikah. Nasıl gece kulüplerine falan polisler araştırmaya gidiyorlar ya vergi memurları.
Esra Hanım ben
Aslında bundan sonra bu düğün derneğin olduğu her yerde polis gidecek kardeşim. Bize evlilik cüzdanı gösterin diyecek. Nüfus cüzdanı gibi. Ehliyetini göster dediği gibi. Hepsi resmi nikahın olmalı.
Esra Hanım.
Sen şu anda hem bir kere ikiniz de hayatınızı mahvetmişsiniz. Hevesleriniz uğruna, anlık yaşamak uğruna. Sen şimdi bu işi ayıklamanın derdindesin. O 8,5 aylık hamile, karnında bir çocuk var. Ve ben ikinizi de geçtim. O çocuk dünyaya geldiği zaman nerede, kimin yanında nasıl yaşar ve nasıl büyür? Ve siz bu dünyaya kader, yani yavrum ya kaderini seçemiyor, anasını babasını seçemiyor. O da yurtlarda büyüyecek.
Hayır Esra Hanım, ben hani kabulleniyorum.
Ya Allah kahretsin.
Eğer ki bendense dedim ben razıyım, kabulüm. Ben niye hani sonuçta benim şeyim olacak yani.
Esra Hanım. Esra Hanım.
İşte yurtlarda sizin gibi insanların çocukları var.
Ben Esra Hanım ben hani benim zaten ben kabul ediyorum, hani ben illaki benim değil ben istemiyorum demiyorum zaten. Ben bunu zaten kendisine de belirttim.
Hala evlenmenin, hala evlenmenin derdindesiniz vallahi.
Ben sahip çıkarım Esra Hanım.
Bir tanıtım girebilir miyiz?